Bugün akşama kaldık. Gençler tekrar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. iki bin yirmi bir Nisan Y D S testinin son videosundayız. Allah'ım sana bin şükür yarabbim. Bugün paragraf tamamlama ve anlam bütünlüğünü bozan <laughs> cümleler sorularını çözeceğiz. Sonra bir iki hafta Y D S detoksu yapmayı düşünüyorum. Çünkü asıl büyük balık olan bu senenin dokuz Mart'ta yapılan Y D S testini çözmek istiyorum. Ama öncesinde şöyle güzel bir hazırlık yapmam lazım. Yani bu kadar zor bir testten bile yetmiş beş ve üzeri bir puan nasıl alınır? Bunun üzerine aslında çalışma yapacağım için gerçekten iyi hazırlanmam, soruları en doğru şekliyle açıkladığıma emin olmam lazım. Öyleyse bugünün sorularına başlayabiliriz. yetmiş dördüncü soruyla başlıyoruz. Elimizde genetik mühendisliği ile ilgili bir paragraf var ve bu tür sorularda en önemli şey paragraftaki mantıksal akışı korumak. Şurada gördüğünüz boşluğa bu şıklardaki cümlelerden hangisi gelir bunu soruyor bize. Buna göre akışı bozmayan, bilgi eksikliğini tamamlayan aşağıdaki şıklardan hangisi ise onu bulacağız. Tabii önce bir paragrafımızı genel incelememiz lazım. For centuries, people have bred microorganisms for the production of foods such as cheese and yogurt. Microorganisms. Genetic technology takes this process a step further by manipulating specific genes for practical applications in research, medicine and agriculture. The manipulation of genes, bakın bunu ikinciye tekrar ediyor. Manipulation of genes, gen değiştirmekten bahsediyor yani. Resulted in hundreds of new products at the beginning of the twenty-first century. Blah blah, boşluğu buraya koymuş. The tools used by scientists in this process include D N A splitting enzymes and host organisms including a range of bacteria. D N A splitting konuya örnek vermiş. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Paragraf mikroorganizmaların geleneksel kullanımıyla başlıyor. Ardından genetik teknolojinin ilerleyişinden bahsediyor ikinci cümlede. Sonra bu teknolojinin ürettiği yeni ürünlere geçiyor, artık ürünleri derlemeye başlıyor. Araya bir nokta nokta koymuş, buraya biz bir şey getireceğiz. Son cümlede de kullanılan bilimsel araçlardan söz ediyor. Bu durumda boşlukta genetik manipülasyonun nasıl yapıldığına dair bir örnek ya da açıklama bir şey olmalı ki son cümlede bahsedilen araçlarla mantıksal olarak ölçüşsün. A'ya bakıyoruz. Usually one gene prevails over the other and is thus called the dominant gene that suppresses the other.
Bu cümlede prevail kelimesi kullanılmış, dominant kelimesi kullanılmış, suppress kelimesi kullanılmış. Prevail üstün gelmek, dominant baskın, suppress baskılamak, sindirmek. Bu cümlede dominant recessive ilişkisinden bahsediyor. Ama paragrafın genelinde kalıtsal özelliklerden değil, genetik mühendislikten bahsediyor. Yani hali hazırda baskın olan ya da hali hazırda çekinik olan genlerden değil de gen değiştirmekten bahsediyoruz. Bu tamamen konu dışına çıkmış. Bu yüzden A yanlış. B. Currently there are a number of technologies that use genetic engineering. Hani böyle dost meclisinde sohbet ederken hiçbir şey bilmediği bir konu olduğunda susmak gücüne giden insanlar vardır ya, o da bir şey söyleyecek. İlla onun da bir şey söylemesi lazım. Konuya böyle genel bir başlık verir. Herkes detaylı detaylı işte işin mühendisliğinden, hangi aletlerin kullanıldığından vesaire bahsederken evet evet genetik mühendislik diye bir şey var diye çıkıverir ya bir insan. İşte bu cümle o. Yani çok genel. Bahsettiğimiz spesifik konuya gelmemiş. Hani ilk cümle olsa bu. Konuyu açan kişi olsa, yani bu dost meclisinde konuyu açan kişi olsa sonrasında herkesin inputlarını dinler, karışmaz, anlamadığı konudan çok bahsetmez gibi böyle susup oturabilir. Ama ve lakin konu zaten derinleşmiş. Genetik mühendislik diye bir şey var demişiz. Genleri manipüle ederek, genleri değiştirerek belli başlı alanlarda kullanıyoruz diye söylemişiz. Sonra yirmi birinci yüzyılda çeşitli ürünler ortaya çıkarıldı demişiz. Genetik mühendislikte çok farklı teknolojiler kullanılıyor diye araya böyle genel geçer bir ifade kullanmayız yani. O yüzden B de yanlış. C'ye geldik. Genes are individual segments of D N A within chromosomes and are known to affect all human traits. Genin ne olduğunu bilmiyormuş gibi mi konuşuyoruz? Genetic technology demişiz zaten. Yani bu teknolojiden bahsedip manipulating genes, manipulating genes diyerek iki defa, üç defa söyledikten sonra genler bu arada budur biliyor musun? Demeyiz yani. Orada bir tanım vermeyiz. C de gitti böylece. D. Reproduction entails a copy of a gene from the father and a gene from the mother joining together. Reproduction entails a copy of a gene demiş. Üreme bir genin kopyasını gerektirir. Bu bir tanım gibi yine. Üremenin nasıl bir proses olduğunu anlatan bir tanım vermiş yine. Bu üçü, şu üç arkadaş bir daha bu toplantılara davet edilmeyecek. Buradan bunu anlıyoruz. Yeterince entelektüel katkıda bulunamadılar bize. Geldik E'ye. Genes from different species are often combined by inserting a gene from one organism into another. Farklı türlerden gelen genler bir organizmadan diğerine yerleştirerek birleştirilir diyor. Bu Manipulation prosesini anlatıyor. Manipulation'ın nasıl gerçekleştiğini anlatıyor. Sonra da the tools used by scientists in this process, işlem esnasında bilim insanları tarafından kullanılan araçlar diye de bağlıyor. Buradan da anlıyorum ki E şıkkı burayı tamamlıyor. Tamam mıyız? Great. Benim öğrencimin yaptığı yanlışlardan gittiğimiz için paragraf tamamlamadan sadece bir tane yanlışı vardı. yetmiş altı, beş tane cümlemiz var paragrafın içerisinde. Bu cümlelerden hangisi anlam akışını bozuyor? Yine bu tür sorularda bağlam ve bütünlük, bunları incelememiz gerekiyor. Yani paragraf tamamlamada cümle tek başına mantıklı olabilir. Evet, ama o paragrafın içinde mantığı bozuyor ya da paragrafın genel yapısına uymuyor olabilir. İşte şu an karşımızdaki yetmiş altıncı soruda hangisi bu çıkıntı cümle, onu arıyoruz. Bu paragrafın bir genel konusunu şöyle skim scan yaptık. Formal speaking before large groups. Bir kalabalık önünde konuşmaktan bahsediyor. Tamam. Reduce unrealistic fears. Practice speaking. Students need to know. Practicing oral presentation. Yani genel olarak öğrencilerin kalabalık önünde konuşma korkuları olabilir demiş. Öğretmenler bu korkuyu azaltmak için fırsatlar sunabilir demiş. Aşamalı uygulama, tek başına, ikili grup içinde bu süreci kolaylaştırmadan bahsetmiş. Uygulama kaygıyı azaltırken ders içini de destekler demiş. Genel paragrafın konusu bu ama cümle cümle incelememiz gerekirse Children, adolescents and adults sometimes fear the challenge of sustained formal speaking before large groups. Giriş cümlesi olarak konuya gayet uygun. Konuya net girmiş, konuşma korkusuyla alakalı şöyle bir çerçeve çizmiş. Yani ilk cümle olabilecek kapasitede ama diğerleri buna uymuyorsa paragrafın dışına çıkartabiliriz. Şimdi genel konuya da uyuyor gibi duruyor. Yani skim scan yaptığımızda ortaya çıkan sonuca da uyuyor gibi geliyor. Diyor ki çocuklar, gençler ve yetişkinler bazen kalabalık gruplar önünde uzun resmi konuşmalar yapmaktan korkarlar. B'ye geldim. Teachers can help reduce unrealistic fears by pointing out how common they are among people and what to do about them in order to reduce such fears by providing opportunities for students to practice alone or with one other student and then before increasingly larger groups. Burada yine konuya hakim bir şekilde devam etmiş. Oldukça uzun bir cümle ama ana fikre direkt olarak hizmet ediyor. Hem öğretmenin rolü hem de bu korkuyu nasıl azaltabileceğine değinmiş. Öğretmenler bu korkuyu öğrencilerin ders dışında ya da sınıfta uygulayabileceği bazı imkanlar sunarak korkularını yenmelerine yardımcı olabilir şeklinde. Yani tamamen konuya uygun. Birinci cümlemiz ve ikinci cümlemiz birbirini destekliyor mu? O zaman buradan şunu çıkartabiliriz ki ilk iki cümle bu sorunun cevabı olamaz. O yüzden Hemen üçüncü cümleye bakıyoruz. Thus, students can practice speaking in front of their peers who face the same situation while presenting information, answering questions and holding group discussions. Bir önceki cümlede hoca bir imkan sunarsa sınıfta bunu pratik edecek ya da işte korkularının üstüne gidecek imkanlar sunarsa iyi olabilir demişti. Sonrasında da diyor ki bu sayede bir bilgi sunarken ya da sorulara cevap verirken bir grup tartışması esnasında falan aynı problemi yaşayan öğrenciler birbirleriyle bu konuşma işini pratik edebilir demiş. Yine konuya bağlı gitmiş, birbirleriyle zincirleme hareket eden cümleler olmuş. Bu yüzden C de doğru. D. Students need to know how speakers differ from one another and how particular circumstances call for different forms of speech. Burada öğrenciler konuşmacıların birbirlerinden farklı olduğunu bilmeli ve farklı durumların farklı türde konuşmalar gerektirdiğini anlatmaya çalışmış cümle. Oysa ki biz topluluk önünde konuşma korkusu konusundan yola çıktık. Öğretmenlerin sınıfta bununla alakalı çalışmalar yapabileceğinden bahsettik. Sonra bunun öğrencilerin konuşma korkusunu yenmesinde nasıl bir etkisi olabileceğini söyledik. Buysa konu dışına çıkmış. Bu doğru cevabımız yani. Paragraftan çıkartılması gereken cümle bu. E'ye bakıyoruz. Practicing oral presentation in these ways can lessen students' anxieties while at the same time helping them to learn the subject matter of the lesson. Güzel bir toparlama cümlesi olmuş bu da. Yani genel paragrafı toparlamak için güzel bir kapanış yapmış. Hem konuşma korkusunun azalmasından hem de bunun ders içeriğine de katkısı olabileceğinden. Konu dışına çıkmış gibi dursun diye bu ders içeriği kısmını eklemiş ama öğrencilere böyle bir ödevlendirme verirseniz hem konuşma korkusunu yenerler hem de dersi daha iyi anlarlar deyip kapatmış. Yani E aslında gayet güzel bir şekilde bu paragrafı toparlamış. Bir sonraki soruya geldik. yetmiş yedi. Buradan genel konunun ne kadar büyük olduklarıyla başladığı, tehlikeli olmadıkları, nerelerde ve neden kümelendikleri, insan tehdidi ve neslinin azalması, bunlardan bahsederek gidiyor. Şık şık bakalım yine. A, yani birinci cümle. Whale sharks, Rhincodon typus, are the biggest fish on earth, reaching up to twenty meters long and weighing up to twenty tons. Bu türün dünyadaki en büyük balık türü olduğunu anlatıyor. B. Despite their size, the slow-moving giants are not dangerous to humans. E, birinci cümlede Çok büyük olduklarını söyledikten sonra bu kadar büyük olmalarına rağmen insanlara karşı tehlike değillerdir demek gayet bağlantılı iki cümle birbiriyle. Gelelim C'ye. Whale sharks tend to cluster at various coastal areas drawn by seasonal increases in prey, including zooplankton blossom and fish spawning. Cümle bilimsel olarak evet bilgi vermiş whale sharks'la alakalı. Paragrafın içerisinde ne kadar alakalı ona bakmamız lazım. En başta bu hayvanların boyutu çok büyük ama çok büyük olmalarına rağmen insanlara karşı bir tehlike arz etmiyor demişti. Sonra insanlara karşı bir tehlike arz etmediği ile alakalı bir cümle var dikkat ederseniz. Juveniles, juveniles, gençleri, erişkin olmayanları have been known to play with divers. Gençlerinin dalgıçlarla beraber yüzdüğü bilinir diyor. Buradan şunu çıkarmamız lazım. İkinci cümle insanlara karşı tehlikeli olmayışını örneklendirmek için dalgıçlarla yüzdüğünden bahsetmiş. Araya biz ne köpek balığının büyüklüğünü anlatan ne de insanlara tehlike arz etmediğini ifade eden çok alakasız onların beslenme alışkanlıklarına dair bir bilgi aldık. Buradan C'nin cevabımız olduğunu çıkarmamız lazım. Ama yine de biz D'ye de bakıyoruz. But humans are a threat to them. Ama insanlar onlara karşı tehlike oluşturuyor. Beslenme alışkanlıklarıyla alakalı olan ve ekolojik göç nedenlerine odaklanan bir cümle bizim işimizi görmüyor. Bu yüzden C yanlış. yetmiş sekizdeyiz. Genel olarak şöyle bir paragrafı incelediğimizde, A'yı şöyle detaylı incelediğimizde all human muscles contain both slow and fast fibers, but muscles differ in percentage of each. İnsan kaslarının tamamı yavaş ve hızlı lif içerir ama hangi kasta hangi ölçüde var bu değişir diyor. B'de ise the percentage of each fiber type in a particular muscle also varies from person to person. Yani sadece kastan kasa değil, insandan insana da yüzdelik dilim değişir diyor. Bu iki cümle birbirini destekliyor. Biri bir şey diyor, öbür cümlede diyor ki evet, hatta bunun bir de şöyle bir tarafı da var. Birbirlerini destekleyen iki cümle. Yani buradan A'nın ve B'nin bu paragraftan çıkarılamayacağını anladık. For example, in the quadricep muscles of legs, most marathon runners have about eighty percent slow fibers, whereas sprinters have about sixty percent fast fibers. Bir de örnek vermiş. Yani burada Direkt somut örnekle çalışmış. C'yi de çıkartamayız bu paragraftan. D'ye baktık. It is unusual to find a runner who competes equally well in both hundred meters and ten thousand meters races. Runners just seem to feel comfortable running races of particular lengths. Bu cümlede bir önceki cümlede runner dediği için burada da runner'dan bahsediyor. Hmm, bak işte aynı konuyla alakalı devam cümlesi dedirtmek için verilmiş. Koşucular belli mesafelerde kendilerini rahat hissediyorlar demek istemiş aslında. Hani lif, hani kaslar? Hiçbir alakası yok. Kas yapısı, genetik farklılık, kaslarda bulunan liflerin oranlarının ve yapılarının farklılığı, bunların hiçbirine değinmemiş. Buradan bunun bu paragraftan çıkarılması gerektiğini anlayabiliyoruz. Yine E'ye de bakalım. These differences, which are genetically determined, undoubtedly help account for the differing athletic capabilities. Şimdi her ne kadar şey gibi gelse de hiç runner dememiş, lif, fiber dememiş, muscle dememiş. Bunu çıkartırım ben diyebilirsiniz. Ama aslında aradaki dördüncü cümleyi çıkartınca üçüncü cümlenin hemen arkasından mantıklı geliyor. Birinde yüzde seksen yavaş lif, birinde yüzde altmış hızlı lif var diyordu ya. Bakın bu farklılık işte. Bunlar genetik olarak belirlenir ve farklı türde atletik kabiliyetlere açıklama getirir diye bağlıyor. Çok da güzel bağlıyor. Son soru yetmiş dokuz. Dün çekimin ortasında kamera pes etti. Dedi ki ben çok ısındım. Bu yüzden çekime bugün devam ediyorum. Son soruda kalmıştık. Orada video kesilmişti. yetmiş dokuzdayız. Genel incelediğimizde paragrafın ana konusunun Toltekler olduğunu anlıyoruz. The Aztecs, who developed a great but short-lived civilization in central Mexico, are descendants of a warlike tribe known as the Toltecs. Aztekler kelimesiyle başlamış ama Toltekler üzerinden konuyu şöyle anlatma kısmına geçmiş. Bu cümle hem giriş hem de paragrafın merkezini oluşturuyor. Azteklerin kurduğu kısa süreli bu sivilizasyonun Tolteklerden geldiğini anlatmış. Şöyle bir genel baktığımızda da zaten aslında konunun Tolteklerle alakalı olduğunu söylemiştik. O yüzden mantıklı. Yani birinci cümle olarak mantıklı. İkinci cümleye bakıyoruz. According to the Aztecs, the original homeland was an island in a lake called Aztlan, which means white land. Bu cümle Azteklerin yaşadığı yerle alakalı bilgi vermiş. Tolteklerle alakalı hiçbir bilgi vermediği gibi Azteklerin asıl ana vatanı beyaz toprak anlamına gelen Aslan diye bir yer diyor. Bu da bir gölün ortasında bir adacıkta bulunuyor diyor. Birinci cümlede Aztekler Tolteklerden gelmiştir demişti. Burada ise Azteklerin ana vatanı bir adaydı diyor. İki farklı konuyu anlatan iki farklı cümle var karşımızda. Şimdi bunlardan hangisinin yanlış olduğunu bize C şıkkı söyleyecek. Baktık. In the tenth century A D, the Toltecs built a great city called Tula to the north of what is now Mexico City. E geri geldi Tolteklere. İkinci cümlede Azteklere başlamıştı. Konuyu Tolteklerden saptırmıştı. Azteklerin ana vatanı demişti. Niye geri geldi Tolteklere? Çünkü paragrafın asıl konusu Aztekler değil, Azteklerin ataları olan Toltekler. İşte bu yüzden B'nin konunun dışına çıktığını görüyoruz ve cevabımızın B olduğunu anlıyoruz. Ama biz yine de D'ye ve E'ye de bakarak yerimizi sağlama alalım. But only two and a half centuries later, in the middle of the twelfth century, Toltecs were conquered by a nomadic tribe called Chichimeca? Probably Chichimeca. I'm not sure. Yıkılış sürecini, Tolteklerin nasıl yıkıldığını anlatıyor. on ikinci yüzyılın ortalarına doğru Chichimeca diye bir göçebe kabile tarafından yıkılmışlardır diyor. Yine Tolteklerle alakalı bir şey söylüyor. En son cümleyle de tamamen paragrafı bağlayacağız ve after that, the Toltecs dispersed in all directions, leaving a legacy of legends and religious traditions that would become important element of Aztec culture. Tolteklerin mirası ve Azteklere bağlantısı tekrar vurgulanıyor. İlk cümlede ne demişti? Toltekler Azteklerin atası. Sonra üçüncü cümleyle konuya devam edip Tolteklerin nerede şehir kurduklarından bahsetmişti. Sonra nasıl yıkıldıklarını anlattı. Sonra da Azteklere nasıl miras bıraktığını anlattı. Oysa ki B şıkkındaki ikinci cümle Azteklerin ana vatanından bahsediyor. Konunun dışına çıkıyor. Yani bu sorunun cevabı B olacak arkadaşlar. Hızlı hızlı, hızlı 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 bayağı uzun sürdü. Böylece iki bin yirmi bir Nisan Y D S testinin sonuna geldik. Evet gençler, bugünlük bu kadar. Artık biraz nefes alabiliriz. Çünkü bir iki hafta Y D S detoksu yapacağız dediğim gibi. Ama sonrasında büyük balık gelecek. iki bin yirmi beş Mart Y D S testini çözeceğiz. Onu da altından girip üstünden çıkacağız inşallah. Eğer bu videoda sizin de kafanızda bazı taşlar yerine oturduysa lütfen beğenmeyi, yorum bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizinle birlikte etkileşimli bir şekilde çalışmak bana daha fazla motivasyon veriyor ve daha fazla içerik, daha fazla faydalı olabileceğim şey üretme enerjisi buluyorum kendimde. Bu da öğretmenliğin verdiği bir şey. Kameraya ders anlatmak hiç hoş değil. Bu ısınıyor bir de kendi kendine. Kapanıyor falan. Hiçbir işime yaramıyor bu <laughs> kamera. Sinirlerim bozuluyor. Kamerayla çalışmak çok zor. O yüzden müsaade edin sizle birlikte çalışayım. Yorumlara bırakın, ben de size sorularınıza falan cevap vereyim. Bir öğretmenlik hazzı olsun yani bende lütfen. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Çalışmaya devam. Birlikte bol bol dil öğreneceğiz inşallah. Bye!